Allahu Ekber, Allah.
Karadağ'da düşman topu patlıyor. Asker hücum etmiş, Kars'ı alıyor. Hırsınan hasımımız çatlıyor. Vurun evlatlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Atın aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Vurun evlatlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Atın aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Halit Paşa der ki durmayın atın, düşmanın da kökü gelsin büsbütün. Bozulmuş ordusu kaçıyor tutun. Vurun evlatlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Atın aslanlarım Allah aşkına, şehit olanımız cennet köşküne. Vurun evlatlarım Allah aşkına.